Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayvanlar alemi konusuna başlıyoruz. Oldukça detaylı olan bu konu biraz uzun sürecek ama size bol soru getirecek. Onun için dikkatli dinleyeceksiniz. Arkasından her zaman olduğu gibi soru çözeceksiniz ve inşallah bu konudan da ne yapmayacağız? Soru kaçırmayacağız. Şöyle bir görsellerimizi inceleyin hemen, bakın bir. Neler göreceğiz? Zaten az çok tahmin edebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Bugünkü dersimiz arkadaşlar biraz daha hayvanlar aleminin girişi olacak. Ne göreceğiz bu ünite boyunca? Sınıflandırma çerçevesinde size bunları anlatmaya çalışacağım. Daha sonraki ilerleyen derslerimizde de detaylarına inip tek tek konumuzu anlatacağız. Hemen başlayalım. Bu tabloyu benim daha önce anlattığım canlılar alemi konusunu dinleyenler bilirler arkadaşlar. Bu tablo üzerinden anlattım. Her dersimin başına da bu tabloyu mutlaka koydum. Çünkü ünitemiz biliyorsunuz ki canlılar alemi. Bu ünitemiz içerisinde biz canlıları prokaryotlar ve ökaryotlar olmak üzere ne yaptık arkadaşlar? İki gruba ayırmıştık. Bunlardan falan sıkça bahsettiğim için daha detaya inmiyorum. Prokaryotları anlatmıştık. Bakteriler ve arkeler vardı. Ökaryotlar içerisinde protista aleminden bahsettim. Bitkiler aleminden bahsettim. Bir önceki dersimiz mantarlar alemiydi arkadaşlar. Bunu sizlere anlatmıştım. Bugünkü konumuz ise nedir? Hayvanlar alemidir arkadaşlar. Hayvanlar aleminde de arkadaşlar tıpkı diğer alemlerde olduğu gibi ne yapacağız? Biz bunları gruplandırıp benzer özelliklerine göre sınıflandırıp o şekilde anlatacağız. Bunu da hemen ilerleyen slaytlarımızda size aktarmaya çalışayım. İlk olarak sizlere genel özelliklerinden bahsedeceğim. Daha sonra şurada gördüğünüz gruplandırmadan bahsedeceğim. Tabii ki her şeyden önce nedir? Hayvanlar alemi bizim günlük hayatta bildiğimiz, karşımıza çıkabilecek, gördüğümüz, hatta evlerimizde beslediğimiz canlılar. Bunların dışında daha farklı canlılar da var. Görmediğimiz, evlerimizde besleyemeyeceğimiz canlılar da mevcut. Şimdi biz bu genel özellikler çerçevesinde bunları bütünleştirip anlamaya çalışacağız. İlk özelliğimiz hayvanlar aleminin ökaryot canlılar grubuna dahil olduğunu bileceğiz. İlk tablomuzda da ne yaptım ben size? Ökaryot hücre yapısına sahip canlılar olduğunu söyledim. Ayrıca nedir? Ökaryot hücre yapısına sahip çok hücreli canlılar olduğunu da bileceğiz arkadaşlar. Neyin? Hayvanlar aleminin. Bunlar aktif olarak yer değiştirebilir mi? Evet, siz de biliyorsunuz ki hayvanlar ne yapabiliyor? Aktif yer değiştirebilme özelliğine sahipler. Bu da nedir? Onları bitkilerden ayıran bir özelliktir. Bitkiler yönelim hareketi yapabiliyordu. Hayvanlar ise aktif olarak yer değiştirebiliyorlar. Bunu da biliyoruz.
Üçüncü olarak hayvanların beslenme çeşidine bakacağız arkadaşlar. Bu hayvanlar nedir? Nasıl beslenirler? Bizim beslenme çeşitlerimiz vardı. Mesela kimi canlılar kendi besini kendi üretiyordu. Biz bunlara ne diyorduk? Ototrof. Hayvanlar alemindeki gibi kendi besinini üretemeyen canlılar da nedir? Heterotrof olarak besleniyor arkadaşlar. Unutmayalım. Kendi besinlerini üretemezler. Dışarıdan hazır alırlar. Yani heterotrof olarak ne yaparlar? Beslenirler. Bunu da attık cebe. Gayet güzel gidiyoruz. Birçoğunda nedir? Özelleşmiş doku ve organlar bulunur. Ta ilk videomda arkadaşlar canlıların ortak özelliklerini anlattığım konuda bahsetmiştim. Neydi? Bizim canlıyı oluşturan en küçük yapı birimimiz, evet, neydi arkadaşlar? Hücreydi. Hücreler bir araya gelerek neyi oluşturuyordu? Şurada gördüğünüz dokuları oluşturuyordu. Dokular bir araya gelerek organları oluşturuyordu. Organlar sistemleri ve sistemlerde organizmayı yani canlıyı meydana getiriyordu. Yani demek istediğim şey şu ki dokular gelişmiş yapılı canlılarda bulunur. Organlar yine aynı şekilde gelişmiş yapılı canlılarda bulunur. Hayvanlar alemi de bu özelliklere sahiptir. Zaten ökaryot ve çok hücreli olduğunu, yani birçok hücrenin bir araya gelmesiyle oluşturulabilecek dokuyu oluşturduğunu sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Bu özelliğimiz de gayet önemlidir. Onun için attık hafızaya. Şurayı hemen bir temizleyelim. Evet. İhtiyacı olan ATP'yi oksijenli solunum ile elde eder. ATP bizim için çok önemlidir arkadaşlar. ATP nedir? Tahminleri alalım hemen. ATP tahmin ettiğiniz üzere bizim enerji kaynağımızdır. Hayvanlar alemine baktığımız zaman hayvanlar bu ATP'yi ne yapıyor? Hücresel olaylar bunlar arkadaşlar. Hücresel boyutta gerçekleşiyor. ATP'yi aldıkları oksijen ile, yani yaptıkları oksijenli solunum ile, ki bunun diğer adı neydi? Aerobik solunumdu. Bu solunum ile ne yapıyorlar? ATP'yi elde etmiş oluyorlar. Hemen buna bakalım. Evet, dediğim gibi aerobik solunum yani oksijenli solunum yapıyorlar. Bu daha önce de gördüğümüz, size tanıdık geldiğini düşündüğüm bir denklem arkadaşlar. Şu gördüğünüz arkadaşlar bizim besin kaynağımız. Yani nedir? Glikoz. Karbonhidratların yapı taşı olan glikoz. Aldığımız besin arkadaşlar, vücudumuza aldığımız besin solunum ile aldığımız oksijen ile ne yapıyor? Tepkimeye giriyor. Bu tepkime sonucunda bakın buradaki besin parçalanıyor. Buradaki parçalanma sonucunda, yani reaksiyon sonucunda, oksijen ile besinin reaksiyonu sonucunda karbondioksit su ve benim biraz önce bahsettiğim sizlere ATP açığa çıkıyor. Umarım denklemi anlamışsınızdır. Besin ne yapıyor arkadaşlar? Oksijen ile tepkimeye giriyor. Sonucunda da karbondioksit, su ve bir miktar ATP yani enerji açığa çıkıyor. Bu olay ne ile gerçekleşiyor? Oksijenle gerçekleşiyor. Yani aslında canlı ne yapmış oluyor? Hücresel boyutta oksijenli solunum ile besini parçalayarak enerji elde etmiş oluyor arkadaşlar. Denklemin özeti bu. Enerjimizi de elde ettik. Tam gaz yola devam ediyoruz arkadaşlar. Canlıların ortak özelliklerini anlattığımda sizlere bundan da bahsetmiştim. Üreme canlıların ortak özelliklerindendi. Yani bütün canlılarda görülüyordu. Peki hayvanlar alemindeki canlılar üremeyi nasıl gerçekleştiriyor? Bazıları arkadaşlar, hemen şuradan kalemimin rengini değiştireyim, mora geçelim. Daha iyi gözükür. Evet. Bazıları arkadaşlar eşeyli üreme. Bazıları ise hem eşeyli hem de eşeysiz üremeyi bir arada gerçekleştiriyorlar. Hemen buna bakalım. Nasıl gerçekleşiyormuş bu üreme çeşidimiz. Arkadaşlar eşeyli üreme için aslında nedir? İki bireye ihtiyaç vardır. Yani annenin yumurtası ile babanın spermine ihtiyaç vardır. Burada sperm ve yumurta en kromozomludur. Hemen şurada kısaca anlatmaya çalışayım. En kromozomlu yumurta ile en kromozomlu sperm ne yapıyor? Bir araya geliyor arkadaşlar. Ve birleşmeleri sonucunda ne meydana geliyor? 2N kromozom oluşuyor. Bu 2N kromozomlu oluşan yapının adı zigottur. 2N kromozomlu yapıya zigot diyoruz. N kromozom anneden geldi, N kromozom babadan geldi. İkisi bir araya gelerek 2N kromozomlu neyi oluşturdu arkadaşlar? Zigotu. Bu zigot arkadaşlar mitoz bölünme dediğimiz bölünme ile ne yapıyor? Bölünüp daha da çoğalıyor, kendini geliştiriyor ve sonuçta ne oluşuyor? Embriyoyu meydana getiriyor. Embriyo da yine aynı şekilde embriyodan sonra da yeni bir canlıyı meydana geliyor. Kısaca bir eşeyli üremenin oluşma mantığını sizlere anlatmaya çalıştım. Hayvanlarda nedir? Eşeyli üreme gerçekleştirenler bu döngüyü takip ediyor arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz de hayvanlarda büyüme ve gelişme. Büyüme ve gelişme aslında birbirinden farklı kavramlar. Ama kısaca şunu söyleyebilirim ki büyüme ve gelişme hayvanlarda sınırlıdır. Yani sonsuz bir büyüme gelişme aşaması yoktur. Bunu da yine bitkilerden farklı olarak gösterebiliriz arkadaşlar. Bitkilerde büyüme neydi? Sınırsızdı. Hayvanlarda büyüme sınırlıdır. Burada da görüyoruz ki sadece bir kısmını görüyoruz aslında. Hayvanlar alemindeki canlıların daha birçok canlı çeşidimiz bulunmakta. İşte biz de arkadaşlar çeşitlilik açısından oldukça geniş olan bu alemin tahmin edeceğiniz üzere örneği de bir bu kadar daha vardır. Yani çok fazladır. Daha keşfedilmeyen birçok tür vardır. Birçok yönden işleri kolaylaştırmak için canlılar ne yapılmış arkadaşlar? Benzer özelliklerine göre gruplandırılmıştır. Gelin şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bu gruplandırmaya göre hayvanlar alemini daha yakından tanıyalım.
Hayvanlar alemini biz iki gruba ayırıyoruz. Omurgasız hayvanlar ve omurgalı hayvanlar. Yani hayvanları omurga yapısına göre gruplandırmış bilim insanları. Omurgasız hayvanlar tahmin edeceğiniz üzere diğer bir adıyla invertebrata, omurgası bulunmayan hayvanlardır. Altında da grupları vardır. Omurgalı hayvanlar ise vertebrata olarak bilinir Latince ismiyle. Bunların da omurgası bulunmaktadır. Omurgasız hayvanlar grubunda arkadaşlar süngerler dediğimiz bir grup var. Süngerleri işleyeceğiz. Sölenterleri göreceğiz. Solucanları göreceğiz. Yumuşakçalar ve son olarak da eklem bacaklıları ile omurgasız hayvanları tamamlayacağız. Omurgalı hayvanlar size daha yakın olduğunu düşünüyorum. Daha böyle görmeye alışkın olduğunuz canlılar. Omurgası bulunan canlılar, mesela balıklar, sofralarımızdan eksik etmememiz gereken besin kaynağı, besleyici, mutlaka tüketmeliyiz. Omurgalı hayvanlar grubunda çünkü omurgası var. <laughs> Bu kadar basit. Daha sonra iki yaşamlılar. Bunlar nedir aslında? Amfibiler olarak da biliyoruz. İki yaşamlılar. Bunların olayı çok ilginç. 8. sınıf, 7. sınıf fen bilgisi derslerinize dayanıyor. İki yaşamlıları görmeye başladığınız zamanlar. Biz biraz daha detayına inerek öğreneceğiz. Bilgilerinizin üstüne katacağız ve iki yaşamları sizlere anlatacağız. Burada göreceğiniz canlı kurbişler, yani kurbağalar olacak. Üçüncü olarak sürüngenler. Sürüngenler biraz böyle görselleri açısından insanları ürküten canlılar. Daha böyle yılanları falan göreceğiz orada. Ama ben size hızlıca güzel bir şekilde anlatacağım. Korkmayın. Kuşları göreceğiz. Aves diğer bir ismiyle kuşlar. Ve memelileri anlatacağım sizlere arkadaşlar. Bu canlıları anlatım şeklinde şöyle olacak arkadaşlar. Mesela nerede yaşarlar, ne ile beslenirler, solunum çeşitlerine bakacağız. Yani genel özelliklerinin içerisine tek tek ayrıştıracağız. Çünkü istisnalar olabiliyor biliyorsunuz ki. Hepsinin tek tek özelliklerinden bahsedip örneklerini verip örneklerin de kimi zaman içine girerek anlatmaya çalışacağım. Evet, bu böyle kısa bir hayvanlar alemine giriş videomuz oldu. Hemen vakit kaybetmeden diğer videomuza geçelim. Ben çekmeye devam ediyorum. Siz de izlemeye devam ediyorsunuz. Hepinize tekrardan iyi çalışmalar diliyorum. Evet, hemen devam ediyoruz. Hız kesmeden.